Tamam. 4 tane topladı lan. O 28. Çok iyi ya. Abi var ya, bu şey vesileyle bir tur dönsem bile kar. Odunun borsası hemen bakıyorum. Odun, odun. Ya ebesinin amı. İçinden geçmişler odunun ya. İşte bak şimdi olay şöyle bir olaya denk geliyor. Eğer evim olsaydı burada bir yerde ben bu odunları toplayıp eve stoklardım abi. Sonradan da çıkartır götürür direkt satardım. Ama öyle bir şansımız yok. Şu an topluyoruz ya, direkt satmamız lazım abi. Ya da başka bir şey yapmamız lazım. Mobilya yapsam yapabilir miyim lan? Kereste mi oluyordu bu? Kereste oluyordu değil mi? Oğlum kereste 2100 olmuş. Direkt keresteye gidiyorum. Amına korum ya. Kereste fullenmiş abi. Odunu habire yapa yapa keresteyi fullemiş millet. Yani keresteyi istemsiz bir şekilde tavan yaptırtmışlar. Yükseliş gösteriyor bir de sen gidene kadar uçar o. Evet evet. Fark ettim. Bu ağaç sıkıntılı abi. Bu ağacı kesmek zor. Hadi. Abi hadi. Alo. Babadan kaçamazsın.
Demokrasi de çare tükenmez abi. First person'a geçtim. Güvenli dışı galiba. Güvenli yerin dışında evet. İşlemesi. Ama gideceğim abi. Çok iyi para var. Taş attık kolumuz mu yoruldu abi? 2000 lira ya. 2100 lira hatta. 5 tane, 3 tane koyayım. Ha, tamam. 6 tane daha topluyoruz. Sonra buradan siktir olup gidiyoruz. Hemen su alalım, içelim. Arabayı saklarsın sıkıntı almaz. Arabayı nereye saklayacağım abi? O işlemenin olduğu yer çok büyük sıkıntı yani. Daha fazla odun taşıyamayız. Tamam. Adamın bahçesindeki o ağaçları keserim tabii ya. Adam bahçesine hiç şey yapmamış, bakmamış. Neredeydi lan bu? Şurada bir yerdeydi, dur. Nükleer santral. Heh, kereste. Götümüze kereste sokacağız. Evet. Ha dur abi, ben her ihtimale karşı emaneti bir çıkartayım da.
Hazır olalım da çıkmazsa bir şey de çıkmaz. Sen hiç sıkıntısız yapacağın gibi geliyor bu işi. Hadi bakalım. Abi ben sanmıyorum ama. Çünkü bu işin çakalları var biliyorum yani. Şey yapıyorlar abi. Bazı adamlar var. Adam 100 milyon 50 milyon parası var şeyde bankada oyunda. Adam açıyor abi borsayı. Hangi borsa yüksek lan diyor. Gidiyor oradaki ticarete çöküyor ya da işlemeye. Ya da orada helikopterle dolanıyor. Tek şeyi adamın fantazisi bu yani. Adamları darlayıp oyundan soğutmaya çalışıyor. Halbuki oyuna teşvik edip rol yapsa millet daha da çok gelecek. Daha da çok oynayacak. İndirip ticarete mi yatsam? Ticareti zaten şeyde ki, Kavala'da ki. 10 dakikaya geliyorum. Oldu kardeşim, görüşürüz. Ticareti Kavala'da abi. Mobilyacı Osman diye geçiyor galiba. Niye zamakla yapıyorum? Bu zamak beleş. Zamağı çaldık. Beleş malla köşeye dönmeye çalışıyoruz. Yani bu zamak gitse bile benim bir zararım yok abi. Çalacak adam her türlü çalar. Yani orası da öyle tabii. Aracı çalar. Aracı çalmazsa beni alır götürür köşede. Farklı fantaziler düzenler bana. Ne bileyim. Dur lan şuradan geçeyim bari. Bak bu benzinlikten gerçekten çok iyi para çıktı ha. 171K. Bazı benzinlik soygunlarında 24K, 38K, 25K. Yani böyle çocuk gibi rakamlar veriyor. İnsan şaşırıyor abi. Ulan ben niye bu işi yaptım diyor yani. Bir de o kadar süre bekliyor. Bir 15 dakika bekliyorsun galiba o benzinliği soymak için. Dakika tutan oldu mu la benzinliği soymak için?
Az biraz param vardı. Ama silahım vardı. Çetelerden biri beni almaya çalıştı. Teslim olmuştum. Beyze götürüp öldürdüler diye adamlara çatışmayım mantıklı mı? Abi anlamadım senin mevzunu ya. Şimdi sen iş yapıyordun. Seni aldılar, kaçırdılar. Çete yani base'lerine götürdüler. Seni orada infaz mı ettiler? Sen infaz olduktan sonra YHK kuralını ihlal etmeden oraya ne bileyim gitmen ya en iyisi oraya gitme. Çünkü onların klan base'i kırmızı alandır. Orada seni gördükleri anda direkt yani hiç rol vermeden indirebilirler yani. Ben niye dağlardan gidiyorum ya? Oo. Teslim olduktan sonra vurabilir miyim diyor. O teslim olduktan sonra adamların dikkat etmesi lazım. Eğer teslim olup elini kaldırdıysan ve o anda adamların dalgınlığına geldi. Sen elini indirip silah çeker vurursan onda hiçbir şey yok. Adam şey diyecek mesela. Orada rolünde şey demesi lazım. Ben şu an senin bütün silahlarına, mühimmatlarına, telefonuna, cartına, curtuna el koydum ha, haberin olsun diyecek. O zaman hiçbir şey yapamazsın. Yani sırtındaki silah, yani silahın sırtında durabilir ama adam sana rolünü yapmıştır. Demiştir yani ellerinde hiçbir şey yok artık sana, benimle artık savaşamazsın demiştir yani. Ha, öyle diyen çok olmuyor. Ellerini kaldır teslim ol diyor. Genelde ellerini kaldırmıyor o kişiler ya da. Ondan sonra kapışma çıkıyor. Orada ya vuruluyorsun ya vuruyorsun. İki tane şey oluyor. Sonuç. Teslim oldun tamam, teslim olabilirsin. Teslim olduktan sonra seni vurması yanlış. Ama sen teslim olduktan sonra ellerini bir fırsat bulup indirip silahını sırtından alıp
Akıyor bu akşam.
saldırabilirsin. Eyvallah Burak, teşekkürler takip için. Burak Dinç. Ben bambaşka yollardan geldim ya. Ben nereden geldim bilmiyorum abi. Ben olmayacak yollardan geldim ya. Ay ananı ya.
Abi şuradaki ağaçlar kesiliyor mu acaba? Çok merak ediyorum. Aleykümselam Burak. Hoş geldin kardeşim. Bayağıdır oynamıyordum. Duygulandım seni görünce. Oo, hoş geldin kardeşim. Ne haber? Kereste oldu. 7 tane. 8'i buraya at. 4 tane. 3 tane at. Olmuyor. Buradan gene bir 3 tane 4 tane çek. Buradan gene bir 3 tane at. İlk aşaması böyle biraz sancılı oluyor da sonradan düzeltiyoruz abi.
Oh yeah.
Bismillah, ne oluyor lan?
Fuck.
<laughs> Mutlu 5 lira attı ve fuck deyip gitti abi. <laughs> Bence de fuck hocam. <laughs> Memişleri oynattı Mutlu. Teşekkür ederim kardeşim. Eyvallah. Ama fuck'ı güzel söylüyormuş kız. Fuck kısaca. Fucuk. Asiktir maymuncuk atma lan o tarafa.
Ulan Mutlu ne alem adamsın ya. <laughs> Fucuk dedi gitti adam ya. Yalnız bu işleme olayı da sırf eziyet amına koyayım. Bir su içeyim ya. Kerestenin yeri azdır reis. Kereste yaptıktan sonra bir daha gir sen o ağaçlara. Yapma ya. Şunlara gireyim mi? Araba geliyor.
Oh yeah.
Gel gel.
Fuck fuck bizim fuck.
<laughs> Fuck fuck. Gel gel gel. Gel sen de oyna. Gel.
Akıyor bu akşam.
Eyvallah hocam. Akabune golsa masalar anca. Gel gel sen de işle gel. Getir arabanı getir sen de işle. Getir arabanı getir sen de işle. Getir arabanı getir sen de işle.
Benim şu an bu pozisyonda durmam çok tehlikeli. Sağdan adam gelebilir. Bu adam tek miydi acaba?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, gel sen de iş yap. Ben gidiyorum.
Ya görünce öyle korktum biliyor musun?
Ay ananı. Bu da yasakmış ya lan. Hayda. Burada baltayla şey yapamıyoruz abi. Oo Plerim hoş geldin. 1800K saat var. O Alaska TV de gelmiş ya. Hoş gelmiş. Teşekkürler Alaska TV takip için. Ghostlamalar akacak. Abi ghostlama değil. Adam geldi burada iş yapıyor. Öyle ghostsa, ghost'a can kurban abi öyle. Sıkıntı yok. Lan iyilik yapıyorsun ters tepmese bari değil mi? Ters tepmedi ya. Dikkatli davrandım, dikkatli. Ama tabii ters tepebilir. İyilikten maraz doğar demişler. Slash SA geldim. Aleykümselam. Tayyar GG gibi. Yok be. Kalbimiz temiz. Sıkıntı yok. Abi arabaya bak ya. Oo. Koşarak daha çabuk giderim bunu ya. Geçerim yani. Pıt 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 böyle mı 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 mı. Bir dakika abi ben hazır buradan giderken şu tarafa böyle bir mobilyacıya bir işaret atayım da. Heh. 5 kilometre. Kaç K kaldıracaksın? Bakayım. Üzerimde <laughs> 31 tane kereste var. <laughs> Vallahi o soruyu soran var ya kesin önceden baktı anasını satayım ya.
Kerestenin tanesi 2000 lira mıydı? Bin kaç abi? Ulan Onur bilerek sordun değil mi lan? Ya bir araçta da kaç tane var tam bakmadım. Abi buradaki ağaçları kesemiyor muyum ben? Bir deneyeceğim lan. Buradaki ağaçları deneyeceğim abi. Bir daha oradan topukla oradan kes getir. Uğraşmak istemiyorum abi. Buradakiler olmuyor mu abi? Ananın fabrika bölgesi mi? Amına koyayım, fabrikadan ne kadar uzağım ben abi? Abi fabrika burada, ben buradayım. Ananı avradını ya. Fabrika kaç kilometre bana?
Oh yeah.
Oğlum 700-800 metre var.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü karıyı Müslüman yaptık. G G.
GG aynen. Kadın artık bizden oldu. Eyvallah Mutlu, sağ olasın kardeşim. Artık Jessica Nigri bizdendir. Güzel seksi poposu ve memeleriyle. Ben şuraya bir gene bir spot atayım da. Hala aynı abla. Oğlum hala o aynı abla dediğin <laughs> halen malı götürüyor yani. Hala aynı diyorsun ama. Bir dakika, ben şimdi burada yol ayrımına geldim. Neredeyim lan ben? Doğru yoldaymışız. Buradan gideceğiz. Doğru yolda değilmişiz lan. Bu taraftan gideceğiz. Beyefendi giderken kartınızı düşürmüşsünüz. Telefon numaranız yazıyordu. Öyle ulaştım size. Keresteleri nereye satıyoruz? Güzel soru hocam. Hemen cevap veriyorum. Dalgınlık işte. Keresteyi mobilyacıya satabilirsin. Ya da hırdavat mıydı lan?
Hayırlı olsun. <laughs> Abi kızı beğenmedi ya. Hala aynı abla dedi lan. O abla senin yakın böyle bir 100 metre yakınında olsun, elin ayağına dolaşır vallahi. Bak dibinde olsun demiyorum. Ya 100 metre yakınında olsun diyorum. Uzaktan şöyle bir gör. Of diye diye başlarsın artık. Alt tab yaptım. Abi şu mesajı çok seviyorum. 25.000 TL maaş aldınız. Maaşınız banka hesabınıza yatırıldı. Oh, süper abi. 25K tertemiz. Ya ben mesela şeye gidiyordum. Oyun fuarlarına gidiyordum. Oyun fuarlarını takip ediyordum devamlı. Tanıdığınız yakın mobilyacı var mı? Uygun fiyattan satabileceğim nerede var varsa. Kavala'da var. Kavala'da bol sahası yakınında.
Oh yeah.
Devam et, devam devam.
Oğlum mesaj yazıyordum, adam geldi ya.
A H H H H H H fuck Çiko, ben askerleri dolanayım, rahat durmuyorlar lanet olası pislikler pisi vura.
<laughs>
Sicmislar.
Dolan kardeşim. Vur kırbacı. Fıçu. Hadi kolay gelsin. Aleykümselam Yokay. Oğlum adam bir anda çıka geldi lan. Nereden geldi oğlum bu adam? Bir anda bir ses duydum. Adama mesaj bile yazamadım abi. Hemen sildim mesajı. Adam devam et dedi direkt. Ya soygun olabilirdi abi. Adam soyabilirdi o anda. Çünkü ben tamamen böyle hani şey olur ya, ormanda sıçarken yakalanma diye bir <laughs> muhabbet var ya abi. Aynen öyle oldu ya. Ormandayım, sıçarken yakalanıyorsun abi. Karşına bir tane ayı çıkıyor. Haydi donu mu çekeceksin? O arada ayıyla mı cebelleşeceksin?
Görüşürüz reis, gelirim ya. Oldu kardeşim, eyvallah. Görüşürüz. Teşekkür ettim bağışlar için. Cansın. Şimdi şu taraftan şöyle giderken ha. Yeniden polisliğe girer misin abi? Yok abi. Bazıları hani böyle ön koşullu polislik yapmak istiyor. Hani ben yayıncıyım ya, ben işte şöyle yapacağım, böyle yapacağım, bana rütbe verin falan filan. Ben abi polis memurluğuna başladığımda, hani polis olarak rol aldığımda o zaman bile polis memuru olarak ilk başta başladım. Ondan sonra seviye yükseldim. En son kıdemli mıdemli oldum. Sonra bıraktım abi. Sonra jöh oldum. Jöh olduktan sonra bıraktım gene. Ondan sonra oyunu bıraktım. Ama o polis olmam çünkü onun belli bir saat oynama süresi var. Yani resette mesela bir resette oynayacaksın vesaire tarzında galiba. Tam bilmiyorum en son şeylerini de. Jöh Efso'ydu. Abi Jöh'te eskiler vardı çünkü. Bakma sen. Eskiler vardı Jöh'te. Güzel rol dönüyordu. Adam tam benim, ben donu indirdim sıçıyordum. Adam yakaladı beni. Devam et, devam et. Çabuk dedi. Ben de devam ettim abi, ne yapayım. Yalnız ben o diğer adama da şey yaptım yani. Yardımcı oldum. Diğer adama yardımcı olmadım değil. Dedim ki mobilyacıya satacaksın abi.
Oh yeah.
Ne oldu lan?
Son kez fuck sonra kaçar.
<laughs> Eyvallah. Eyvallah Mutlu. Son kez faklayıp kaçtı abi. Teşekkür ederim. 10 lira atıp memişleri coşturdu. Abi sohbet muhabbet ederken saygılı kaliteli yayıncılar neden az izleniyor? Abi bence onun sebebini biliyorum ben. Toksik ya da böyle abaza tipler var. Böyle çok fazla bir şekilde Twitch'te ve diğer yayın platformlarında.